Programımızın bu noktasında şimdi çok uzaklara gidiyoruz ve doğada bir yerdeyiz. Bir konuğumuz var, bir bilim insanı, bir kaşif, Profesör Doktor Çağan Şekercioğlu bize Kolombiya'dan bağlanıyor. Olağanüstü bir yerde gibi görünüyorsunuz. Sesimiz geliyor mu?
Evet, geliyor, çok güzel geliyor. Ee, Ant Dağları'ndayım ee, ve e, Kolombiya'ya endemik, yani buraya özgün görmediğim çok ender iki e, kuş türünün peşindeyim. E, ve e, bunlardan biri Cundinamarca yer çavuşu, e, öbürü de e, kahverengi e, göğüslü e, papağan. Ve e, Kolombiya'ya bu dördüncü seyahatim e, ve ülkede yaklaşık e, bin yetmiş iki kuş türünü daha önceden kaydettim. O yüzden görmediğim tür sayısı bayağı az. E, zaten dünyada da yaklaşık e, sekiz bin üç yüz kuş türü gördüğüm için giderek zorlaşıyor yeni türleri görmek.
Biz de çok şanslıyız aslında çünkü biz de sayenizde e, göremeyeceğimiz yerleri görüyor ve olağanüstü güzellikteki canlılarla sizin aracılığınızla tanışıyoruz.
Evet.
E, çok severek e, takip ediyoruz ve şu anda da arkanızdan aslında o görüntüyü, e, doğanın o muhteşem olağanüstü enerjisini o, e, ekrandan biz hissedebiliyoruz, alabiliyoruz.
Evet.
Şimdi bize iki bin yirmi bir ile ilgili e, düşüncelerinizi e, paylaşmanızı isteyeceğiz.
Çok sevindim.
Ant Dağları'nın ortasından iki bin yirmi bir için ne diliyorsunuz, ne istiyorsunuz?
Yani benim iki bin yirmi bir için dileğim bu e, doğanın öneminin gerçekten anlamı, anlaşılması ve korunması ve zaten Covid on dokuz krizinden gördüğümüz gibi e, doğayı biz hunharca kullanıp yok edince bir şekilde bize geri dönüyor ve e, zaten rö-, röportajlarım ve yazılarımda da belirttiğim gibi e, Covid'in çıkmasının en önemli sebeplerinden biri ve diğer pan-, e, epidemilerin e, ve e, umarım olmaz ama gelecekte de diğer pandemi ihtimallerinin olmasının en önemli sebeplerinden biri insanların e, yaban hayatını e, hızla tüketmesi ve e, aynı zamanda da avlayıp yemesi ve bu yüzden bu yaban hayatındaki e, birçok e, parazitin, virüsün, bakterinin bize geçip insan hastalığı haline gelmesi, yaban hayatının giderek daha ufak alanlarda sıkışması ve insanla temasının sürekli artması, bu e, dünyada tahmini şu an sekiz nokta yedi milyon canlı türünün e, virüs, bakteri ve diğer parazitlerin de zaman, e, zaman içinde bu ilişki yüzünden ve bunların yaşayacak olmaması yüzünden insanlara atlaması demek.
Evet.
Yani e, Bunun olmadığı bir yıl diliyorum.
Evet.
Ama e, ama biz halen dersimizi almadık.
Peki.
Ben onu görüyorum maalesef.
Hı hı.
Yine eski e, eskiye dönüş başladı bile, eski e, zihniyete.
Evet, bir de sizden bu mesajlardan ayrı e, şunu öğrenmek istiyorum. Neredeyse bir yıl, on aylık bir süreçti geride kalan pandemi süreci. Bu süre boyunca bu süreyi nerelerde, hangi ülkelerde getir, geçirdiniz ve nasıl, e, neler gördünüz?
beş yıldır Yok Olmadan Keşfet belgesel serimizin yeni bölümlerini çekmek istiyorduk ama bir türlü vakit bulamamıştım.
Evet.
E, bu sayede de e, E iki Medya ve T R T ile beraber e, bu projeyi tekrar hayata geçirebildik. on iki bölüm çektik. Onu da belirteyim, her cumartesi e, akşam dokuzda, yani bu sene çektiğimiz Türkiye'nin farklı yaban hayatından örnekleri, e, sırtlandı, susamuruydu, çengel boynuzlu dağ keçisiydi, e, Arap tavşanıydı, kızılgeyikti, bunları görebilirsiniz. Yani e, Covid'den dolayı seyahatlerimin iptali sayesinde esasında Türkiye'ye daha odaklanabildim bu sene.
Evet.
E, bu on iki bölümü çekebildim. Şu an Munzur Dağları, diğer adıyla Mercan Sıra Dağları'na doğru yola çıktım. Tunceli'nin Ovacık ilçesinden geçerek dağların zirvelerine ulaşmayı hedefliyorum. Zirvede görmeyi hedeflediğimiz kilit tür çengel boynuzlu dağ keçisi. Namı diğer şamua. Özellikle tropik ülkelerde e, insanlar daha e, eskisi gibi hayatlarına devam ediyorlar. E, yani maskeyle falan, ama mesela Tanzanya'da maske bile takmıyorlardı. Yani ülke arası bayağı bir e, değişkenlik var haliyle tepkiler açısından.
Peki. Çok te- çok teşekkür ediyorum.
Ama e, en önemlisi sağlık tabii. Bütün e, ailemin, arka, e, herkesin sağlığı tek dileğim, e, en önemli dileğim iki bin yirmi bir için. Ve tabii ki doğanın sağlığı ve kesin korunması.
Hepimiz için öyle kuşkusuz. Çok teşekkürler. Ee, sağ olun. Ee, Çağan Şekercioğlu ta Kolombiya'dan, Ant Dağları'ndan endemik türlerin peşinden yayınımıza katılabildi. İşte teknolojinin böyle güzellikleri de oluyor.